Hadi artık gidelim. Şunu yapayım. Tamam. Selamlar herkese. Uzun zaman sonra yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Gerçekten çok uzun zaman oldu. Yaklaşık beş altı ay oldu. Ve dökülecek. Ve bugün Samsun'daki son günüm. Yani sizin için son gün, benim için son iki gün. Çünkü bugün vlog çekiyorum. Yarın çok işlerim var ancak e, toparlayıp gideceğim. Şimdi çok önemli bir şey oldu biliyor musunuz? on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne geldim ve bilin bakalım ne aldım. Bir saniye çıkartayım. Hop. Diplomayı almaya geldim ve çok şükür aldım. Ee, heyecanlı mı bilmiyorum. Yani çünkü ben bir beş altı ay önce mezun olmuştum zaten. Sadece bu bir kanıt diyebiliriz ama heyecanımı tazelemiş olabilirim. Ve kongre varmış. Yemek dağıtıyorlar ama gerçekten zamanında geldi. O kadar açım ki ve anlatamam. Yani resmen diplomayı yaşamam gereken heyecanı buna yaşadım. <laughs> Bunun daha güzeli de var. Çok güzel bir manzarada yiyorum. Şöyle bir yerde yiyorum yemeğimi. Harika bir yer ya. Süper. Bol güneş, temiz hava. Evet, konumuza dönelim. Bugün son gün olduğu için birkaç tane işim var Samsun'da ve e, günümü doya doya yaşamak istiyorum. O zaman ben yemeklerimi yiyeyim. Sizinle artık çekebildiğim görüntülerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Haydi devam edelim. Yemeğim bitti ve hiç kalkasım gelmiyor. Gerçekten hiç kalkamıyorum. Şu köpek biraz uzaklaşsa. Neyse ya, yeter. Kalkayım artık. Burayı çok güzel hatırlayacağım. Evet, koş canım koş. Rahat bırakmadın. Ne yemek yiyebildim ne de dizimi izleyebildim. Samsun'daki son günüm. Aha geldi. Aha geldi, bak bak bak. Ay. Ya normal bir video çekmek istiyorum artık ya. Rahat bırakın. Yani buraya çok fazla gelmemiş olsam bile gerçekten çok güzel bir yer ya on dokuz Mayıs Üniversitesi. Çünkü benim okulum başka bir yerdeydi. Bafra'daydı. Ama evet, arkadaşım aradı. İbrahim, rahatsız etme artık. Şimdi okuldan çıkış yapacağım. Daha sonra Samsun e, Cumhuriyet Meydanı'na gideceğim. Orada da birkaç tane video çekebilirim.
Ee, çünkü gerçekten dediğim gibi bugün son gün. Yani bunu hala söylediğime bile inanamıyorum. Ama çok mutluyum. Çünkü ee, çok güzel şeyler bekliyor bizi. Bakayım, daha merdiven çok var. Çok umutluyum. Bu son günümü doya doya yaşamak istiyorum. Elimden geldikçe sizinle video paylaşmak istiyorum. Umarım güzel geçer. Hadi devam edelim. Şu an benim için çok fazla anlamı olan bir yere geldim. Buranın adı Cumhuriyet Meydanı. Çok güzel süslemişler burayı. Çünkü yani şu an süsledikleri şeyler zaten yılbaşı süsü hala almamışlar, kaldırmamışlar. Bunun için sevindim. Çünkü ben yılbaşında gelememiştim. Çalışıyordum. Hatta şöyle bir bilgi vereyim size. Bu Samsun yazısının yanında fotoğraf çekilmeyenler Samsun'dan çıkartamıyorlarmış. Turist olsun ya da öğrenci olsun. Ben çekildim aslında. Başka nereye gidebiliriz? Bugün gerçekten sizinle bildiğim tüm yerlere gitmek istiyorum. Birkaç saniye olsa bile çekip sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi Bulvar Sokağı'na gireceğiz. Bulvar Sokağı'nın ee, ana özelliklerini anlatayım size. <laughs> Sokak boyu, mimar yapısı hepsi aynı ama içinde yaklaşık yirmiden fazla marka var. Ve binaların şekli hiç değişmez, tasarımları hiç değişmez. İçinde bol bol ışıklandırma var. Bunun üzerinde de yılbaşı süsü var. Anlatmak istediğim şey bu. Yani mesela Teknosa ee, böyle bir binanın içerisinde açmışlar. Aynı zamanda da Defacto ve bu marka ve bir sürü marka. Burası gerçekten benim için çok anlamlı. Ee, burada biriktirdiğim çok fazla anılar var. Bir sürü arkadaşımla geldim ve annemle geldim. Hatta annem bir ay önce buradaydı. Samsun'a geldi. Ee, o yüzden ben ara vermiştim YouTube'a. Biraz onlara ve kendime vakit ayırdım. Ee, buralarda da markalar var. Mutlu yıllar. Yılbaşı süsü hala duruyor. Akşam daha güzel oluyor. Işıl ışıl oluyor. Işıkları yanmış oluyor. Ee, o yüzden ben akşamı, akşam yine buraya dönebilirim. Hem story çekmek için hem de size içerik yaratmak için. Uğraşıyoruz ya, ne yapalım. Son gün. Şimdi buradan ayrılıyorum ve e, Cumhuriyet Meydanı'nın sahiline gidiyorum. Neden diye sorarsanız, Sahilde çok fazla ışıklandırma olmadığı için şu an görebileceğimiz manzarayı akşam göremiyoruz. Bu nedenle şimdi gideceğim. Hatta orada yabancılar çarşısı var. Oraya gideceğim. Daha sonra yine buraya gelmek istiyorum açıkçası. Sahilde görüşürüz. Ya da yolu çekersem bilmiyorum. Hadi görüşürüz. Paris Sokağı'na geldik. Neden Paris Sokağı diye derseniz ben bu adı verdim. Çünkü bu sokaktaki ışıkları Paris ışıkları tarzında yapmışlar. Yani bana öyle geliyor, bilmiyorum. Burayı çekmeseydim boğazımda kalırdı. Oh be. Ne kadar üzüleceğim ya. Başka nereye gidebiliriz ya? Daha sahil var. Burada da yabancılar çarşısı var. Ya. Of. Samsun'dan çıkmak istemiyorum. Yine de çıkmak istiyorum. Çünkü artık yani yer değiştirmek lazım. Geleceğimiz için. Hayallerimiz için. Umarım her şey istediğin gibi ve her şey istediğiniz gibi olur. Ee, sadece çalışmak lazım ve çaba göstermek lazım. Ve sabretmek lazım. Yine edebiyata bağladım. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Ayna gibi. O kadar su sakin ki. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Çok fazla işlerim var. Aynı zamanda da işlerim de yok. Yani bu şu an hissettiğim duygular normal mi sizce? Her şey sanki karma karışık. İşlerimi bitirmeden gideceğimi hissediyorum. Ama e, bitirmeden de gidemiyorum. Biletimi de aldım Perşembe günü. Bu vlogu e, siz uzun zaman sonra göreceksiniz. Çünkü daha e, iki tane videom var. Onları daha montaj edemedim. Onları montaj ettikten sonra sizinle paylaşacağım ve bunu paylaşacağım. Geç olsun ama güç olmasın derler ya. Boşuna dememişler.
Evet, buradaki son turumuzu attığımıza göre çarşıya geçebiliriz. Çarşıda almak istediğim bir şey yok çünkü buradan bir şey alırsam değiştirmek için ya da iade etmek için yine gelemeyeceğim. Kararsızlığım için her yerde olan bir markadan almaya çalışıyorum kıyafetlerimi. Eğer böyle güzel hatıralı şeyler alırsam belki alabilirim ama bulursam tabii alabilirim ama başka bir şey almam. Evet. Bir saattir övdüğüm çarşı bu. <laughs> Bir sürü oyuncaklar var ya. Şuna bakar mısınız? Nerede? Dur. Evet. Kolay gelsin. Bu çarşıda ne arasınız bulursunuz. Ciddi anlamda söylüyorum. Şu an tadilattan dolayı zaten birkaç tane yer kapalı göründüğü gibi. Normalde daha fazla hareketli oluyor. Baksanıza her şey var. beş T L. Şirin Baba. Başka? Bunu küçükken çok severdim ya. Ne haber? Gitarım var Mersin'de ama çalmayı bilmiyorum. Öğreneceğim yakında. Size ne ararsınız bulursunuz, boşuna dememişim. Aa, şunlara bakın. Bunlar da çok güzel ses çıkartıyor. Şimdi kovacaklar beni. <laughs> Çarşıdan çıkış yapıldı efendim. Şimdi söz verdiğim gibi yine kendime söz vermiştim aslında ben. Yine o Cumhuriyet Meydanı'na gideceğim ve şu an gelmiş bulunmaktayım. Ama gerçekten çok güzel ya. Hilale niye koymuşlar? Ramazan ayı mı geliyor diye. Yo, ne alaka, daha dört ay var. Ama çok güzel. Hayır, hayır. Oyuncakların yanında beni gör. Daha sonra insanlar beni izliyor ama umurumda değil. Gör. <laughs> Benim şeyim bulanık ya. Tamam neyse, ön kamerayla göstereceğim. Harika ışıklandırma. Sürekli burada vlog mu çeksem ben ya? Adaletli bir iş yapmışlar. Samsun'da kesinlikle ama kesinlikle gezilmesi gereken yerlerden birisi bu sokak. Çünkü inanılmaz bir havası var. Sabahtan beri övüyorum zaten ama gerçekten boşuna değil. Şimdi göstereceğim tekrar.
Bulvar Sokağı'nın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı <laughs> şaka yapıyorum. Cumhuriyet Meydanı'ndaki son turumuzu sonlandırmış oluyoruz şu an. Başka yere gidersem yine görüşürüz sizinle ama gitmezsem ben bu sokağı daha yeni keşfettim arkadaşlar. Sizinle keşfediyorum. Son gün olarak. Son tramvay binişimi yaptım ve ee, çok güzel yolculuklar yaptık tramvay abi. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Arkadaşlar, yolculuğumuz başladı. Çok fazla görüntü çekemedim çünkü son dakika yetiştim ve böyle bir şey yaşanmış olmasına hiç şaşırmadım. Her zaman olan şeyler. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like bırakmayı unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. I never really know what's going on.